Arkadaşlar bu Atiker'in beyni Fast 200 diyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi <clears throat> size bir şey göstereceğim. Bakın gördüğünüz üzere LPG beynini çıkardım. Arabayı stop etti. Şimdi çalıştıracağım. Sen burada. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arabamız çalışmadı. Şimdi beynimizi geri takalım yerine. Tamam. Şimdi arabayı çalıştıralım. Tamamdır. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar bunu niye çektim sizlere? Arabanızda çalışmama, geç çalışma gibi bazı sıkıntılar olabilir. Hani bu LPG sistemi önemli. O yüzden sizler için kısa bir video çekmek istedim. Bizleri takip edin. Yeni videolar geliyor arkadaşlar.